Misafirler, Kılıç ve Başeğmez aileleri adına sizlere hoş geldiniz diyorum, hayırlı akşamlar diliyorum. Nikah merasimini başlatıyorum. Damat Bey, adınız soyadınız?
Levent Kılıç.
Gelin Hanım, adınız soyadınız?
Behiye Başeğmez.
Değerli çiftler, bizlere evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel bir haliniz olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de sayın şahitler ve çok değerli misafirlerin huzurlarında tekrarlayınız. Sayın Levent Kılıç Beyefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradenle Sayın Behiye Başeğmez hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Sayın Behiye Başeğmez hanımefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradenle Sayın Levent Kılıç Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Gelin hanıma bir alkış alalım.
Bastın mı? Yok ya, ayağı toplamış, damat bey ayağı saklı. Damat bey ayağını uzat da bassın. Heh. Şimdi oldu. Gelin hanım alkışlayalım. Duyduğunuz bu beyanlardan sonra ben de kanunların bana verdiği yetkiye dayanarak genç çiftlerimizi karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı ve uğurlu eylesin diyorum.
Kuvvetli bir alkış alalım efendim.
Damat Bey kaç kardeşsiniz? 7. 7. Gelin hanım? 3. Topla 10. 2'ye böl 5. Sizlerden annelerinize, babalarınıza layık evlatlar olmanızı bekliyoruz. Bu ne demek? Hayırlısıyla en az 5 tane evlat bekliyoruz. Bir olursa garip olur. Sayın Valim. İki olursa rakip olur. Üç olursa denge olur. 4, 5, 6 da bereket olur. Bereketli olsun. Allah mübarek eylesin diyorum. Aile düzeni Sayın Vekilim takdim edecektir. Buyurun Sayın Vekilim.
Başeğmez ve Kılıç ailesinin bu mutlu gününe hep beraber şahitlik ediyoruz. Ben Behiye kardeşimize ve Levent kardeşimize ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bugün uzun bir yolun ilk adımını atmış bulunuyorlar. Bu uzun yolda inşallah Rabbim kendilerine karşılıklı sevgi, saygı ve sabır çerçevesinde inşallah mutlu bir ömür nasip eylesin. Vatanına, milletine, devletine hayırlı bir şekilde hizmet edecek nesiller nasip eylesin. Başkanımız sözünü aldı. Damat beyimizin 7 kardeşi var. Gelin kardeşimiz de 3 kardeş. Ortalama 5 olarak dedi. Başkanım inşallah bu iki genç kardeşimiz pırıl pırıl genç birbirine yakışan kardeşimiz ilçemizin müstesna iki ailesinden Kılıç ve Başeğmez ailesinin yavruları inşallah vatanına milletine hayırlı evlatlar inşallah meydana gelecek ve bu evlilik de her iki aileye de inşallah hayırlı bir neticeler getirecek. Ben kendilerini kutlarken buradaki bütün misafirlerimize de yine ev sahiplerimiz adına hoş geldiniz diyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Darısı da bekarlara diyorum. Evlilik cüzdanımızı da artık Levent ne yapalım? Behiye Hanım'a mı verelim? Bak Levent işin formülünü çözmüş. Mutlu evliliğin ilk adımı itaat et, rahat et. Onun için bugün biraz önce başkanım ayağını uzat dedi, uzattı. Behiye Hanım da ayağına bastı. Dolayısıyla bugün itaat et, rahat et. Uzun, mutlu bir evliliğin anahtarı. Ben her ikinize de ömür boyu mutluluklar diyorum. Hayırlı olsun. Evlilik cüzdanını da en güzel şekilde, en güzel yerde saklamak üzere de değerli kardeşimiz Behiye Hanım'a takdim ediyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı olsun.
Böyle bir alkış alalım efendim.